Mi?
Hayır, daha çekmedim ki. Ben sana yalan yapmıştım. Hadi en baştan başlıyoruz. bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı mavi gözlü o güzel bebek büyüdü büyüdü Atatürk oldu.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi.
Sen,
Bu güzel yurdu bizlere verdi. Biz pijamaylayız arkadaşlar.
sen de şarkını söyle git. Sen de şarkını söyle.
Nasıl söylerim öldüğünü? Atatürk'üm karşımda, yatmış uyumuş karlar üstünde, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü? Elinde beyaz tebeşir, geçmiş tatlı başına Atatürk'üm ders verir.
Söyledin mi?
Evet. Bu arada arkadaşlar çok pisiz, biz pırt da yaparız, kaka da yaparız, şiş de yaparız.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Hem yoğurt değil, yurt.
Bu güzel verdi, bizlere verdi. Bir sekiz yüz seksen bir bir çocuklar.
Pırtı da verdi. Kakayı da verdi. Dişi de verdi. <laughs> Ey seni çok seviyorum. Kulaklarını yerim ben senin.
Ben
Au!
Evet arkadaşlar, bizim babamız vardı. Hadi videomuzu geçelim artık. Ay ay.
Evet hadi artık videomuzu izleyelim.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Video.
Nasıl yani? Bu buraya mı yansıtıyorsunuz?
Evet.
Yansıdı artık.
İnanamıyorum. Siz çok fenasınız.
Bak. Bak anne. <laughs>
Aa, baba, babam uyuyor. Ya baba.